Beşinci sorumuz bir çimlenme sorusu. Özdeş fasulye tohumları kullanılarak hazırlanan deney düzeneklerinin görselleri aşağıda verilmiştir diyor. Görselleri inceleyerek aşağıdaki soruları cevaplayınız denilmiş. Sorularımıza geçelim. 1 ve 3. düzeneklerdeki tohumların çimlenme durumu karşılaştırıldığında tohumun çimlenmesine hangi faktörün etkisi gözlemlenebilir diye sorulmuş. 1 ve 3. düzeneklere baktığımızda birinci düzenekte 25 derece sıcaklık ve ıslak pamuk görüyoruz. Üçüncü düzenekte yine 25 derece sıcaklık, bu sefer kuru pamuk görüyoruz. Dolayısıyla burada suyun çimlenmeye etkisini gözlemleyebiliriz. Çünkü düzeneklerden bir tanesinde su var, diğerinde yok. B'ye bakalım. 1 ve 4. Düzeneklerin hangisindeki fasulye tohumlarının çimlenmesi beklenir diye sorulmuş. 1 ve 4. düzeneklere baktığımızda birinci düzenek yine ıslak pamuk 25 derece, dördüncü düzenek yine ıslak pamuk ama bu sefer eksi 5 derece sıcaklık görüyoruz. Eksi 5 derece sıcaklık tohumun çimlenmesi için uygun bir sıcaklık olmadığı için biz burada birinci düzenekte çimlenme olur diyebiliriz. 4'te olmayacaktır. C'ye bakalım. Üçüncü düzenekteki fasulye tohumlarının çimlenmesi için düzeneğe ne eklenmesi gerekir denilmiş. Üçüncü düzenekte suyun eksik olduğunu tespit etmiştik zaten. Dolayısıyla bu pamuk eğer ıslatılırsa ya da düzeneğe su eklenirse üçüncü düzenekteki fasulye tohumlarının çimlenmesini bekleriz. D'ye bakalım. 1 ve 2. düzeneklerdeki fasulye tohumlarının çimlenmesinin gözlendiği bir deneyde bağımsız değişken nedir diyor. Bağımsız değişken bizim tarafımızdan değiştirilen ya da etkisi araştırılan değişkendir. 1 ve 2'ye baktığımızda 25 derece sıcaklıklar görüyoruz. İkisinin de ıslak pamuk olduğunu görüyoruz. Ancak ikinci düzenekte ekstra bir kapak görüyoruz burada. Oksijenin çimlenmeye üzerinde etkili olduğu bilgisinden yola çıkarak ikinci düzenekte çimlenme olmaz diyebiliriz. Bunun da sebebi üzerindeki kapaktır. Dolayısıyla buradaki bağımsız değişken hava ya da oksijendir diyebiliriz. Yani havanın ya da oksijenin çimlenme etkisi araştırılmaktadır. E'ye bakalım. 3 ve 4. düzeneklerde suyun çimlenmeye etkisinin gözlemlenebilmesi için 4. düzenekte yapılması gereken değişiklik nedir diye sorulmuş. 3 ve 4'e baktığımızda 3. düzenekte kuru pamuk 25 derece, 4. düzenekte ıslak pamuk eksi 5 derece görüyoruz. Suyun çimlenmeye etkisini araştırmak istiyorsak bu iki düzenekte tek değişkenin su olması gerekir. Dolayısıyla 4. düzenekteki sıcaklığın eksi 5 dereceden 25 dereceye çıkarılması gerekir ki biz böyle bir deney yapabilelim. Dolayısıyla 4. düzenekte yapılması gereken değişiklik sıcaklık 25 santigrat dereceye çıkarılmalı diyebiliriz.